Ve ilk düdükle mücadele başlıyor Akhisar'da. Gravats. Savunma arkasına yine bir koşu Oğuz'dan. Seken top Burak Altıparmak aldı kaleyi karşısına. Atak devam ediyor. Demba Diallo, onun vuruşu gol! Demba Diallo attı golünü, attı taklasını Diallo. Akhisar'da sessizliği bozan Manisa Futbol Kulübü. Bir anda gelişti atak. Önünde kaldı Burak'ın. Savunmadan sekti. Burak'tan bir kez daha Demba Diallo'ya uzak direğe vuruşu, gol geldi Diallo. elli birinci dakika. Kerim Frei çekti soluna. Kerim Frei girdi ceza sahasına. Ayağının dışıyla iyi pas. Atak devam ediyor. Oğuz kontrol etti. Oğuz uzak direğe yaptı ortasını. Kafa ve gol! Kalabalık geldi. İkinci golü Tugay'la buldu Manisa Futbol Kulübü. on dakikada iki gol. Kilidi açıyor Manisa Futbol Kulübü Akhisar'da. Önce Diallo, ardından duran top organizasyonunun devamında Tugay Kacar. Durum şimdi iki sıfır. Bir kez daha Oğuzhan. Geriye Sandro Lima dokundu, kaptırdı. Burak araya giriyor. Jetmir Topalli önüne almaya çalıştı. Gameli kademede. Emrecan. Emre kaptırdı. Oğuz'da kalıyor bu top. Oğuz döndü ortaya. Tek vuruş, üçüncü gol Sandro Lima. Çıkarken kaptırılan top Tuzla Spor'da. Savunma yakalandı. Sandro Lima tek vuruş. Net bir gol vuruşu, fark üçe çıktı. Dakika seksen. Manisa Futbol Kulübü üç, Tuzlaspor sıfır. Jetmir Topalli'nin koşusu. Onun koşusuna doğru Oğuz'dan şimdi. Jetmir Topalli girdi kale sahasına. Yerde kaldı, penaltı. Vuruş topu ağlara gitti. Murat'tan sekti Jetmir Topalli. Dördüncü golü buluyor. Oyuna sonradan girdi. Çok hareketliydi. Gol aradı. Gol kokladı. Murat doğru köşeye atladı ama Jetmir Topalli durumu dört sıfır yaptı. Ve Tolga Güldibi'nden son düdük geliyor. Manisa Futbol Kulübü dört maçta üç galibiyet bir beraberlikle yoluna devam ediyor. Değerli futbol severler, Manisa Futbol Kulübü dört, Tuzlaspor sıfır.